Cihangir, Cihangir merhaba. Sessiz ol tamam mı? Ben sessizce eve girdim. Tamam mı seninle oynamak için? Tam da şu camdan girdim. Annen sesimizi duymasın tamam mı? Ben şurada azıcık oyun oynayayım. Sen de benimle oynar mısın?
Anladım.
Sen tamam, sen dön o zaman. Ben şurada birazcık oynayayım. Sonra beraber oynayalım tamam mı Cihangir? Şuraları biraz karıştırayım. Neler var bakalım buralarda. Aa, bunu yeni mi aldın Cihangir?
Ya.
Nasıl oynanıyor peki o? Gösterir misin bana?
Ay bir şey yok. Bir şey yok.
Ben çok güçsüzüm ama ben yemek yemedim ki. Sen yedin mi yemek?
Ben de yemedim.
Ne yiyeceğiz? Güçlenmemiz lazım o zaman.
Anne bir şey yok.
Bir şey yok mu? Aa, tamam oraları mı karıştıracağız şimdi? Neler var oralarda?
Anlayacak.
Bir bakalım neler varmış. Hii, bir sürü şeylerin var senin. Ben de oynayabilir miyim seninle Cihangir? Oynayayım mı Cihangir? Bakayım. Ay çikolata en sevdiğim. Oley, en sevdiğim. Başka neler var?
Tatlı.
Ney var?
Tat.
Kağıt mı var?
Nasıl?
Aa, ne kağıdı o Cihangir?
Ne ses bu?
Ne sesi? Aa, bir ses mi geliyor? Annem mi geliyor acaba? Ben nereye saklanacağım Cihangir? Beni bir yere sakla o zaman annen geliyorsa.
Hadi paris.
Ay, nereye saklanayım?
Hadi papası.
Kapının arkasına mı saklanayım? Tamam. Bekle dur saklan. Cihangir nereye gittin, ben burada kaldım. Gel gel. Saklanalım hadi. Gir.
Bunu pasta.
Maske mi takacaksın? Tamam yanıma gel, yanıma gel. Sessiz ol. Ay Cihangir ses. Ay benim dans edesim tuttu Cihangir, beni durdur. Ben balerin cappuccino'yum ya, benim saatim var. Oo, teşekkür ederim Cihangir. Minnettarım Cihangir.
Hadi.
Ne oldu? Cihangir ne oldu? Ha?
Canlara bak.
Annem mi geldi yoksa?
Canlara bak.
Canavar mı var?
Ya.
Nerede?
Orada.
Dur dans edeyim de ben dikkatini dağıtayım o zaman onun. Bekle dur. Ay Cihangir sen neden maske taktın?
Ya.
Seni görmesinler diye mi?
Ya.
Beni görürlerse ne yapacağım?
Paris attım.
Of, biraz dans edip keyfimin yerine gelmesi lazım. İnanmıyorum. Canavar gelmiş buraya. Cihangir beni saklaman lazım. Annen hani annen gelmişti.
Dışarıda gidelim.
Dışarı mı gidelim?
Ya.
Nereye dışarı?
Bahçe.
Bahçeye mi? Cihangir hava çok karanlık. Nasıl gideceğiz bu saatte bahçeye? Gel bahçeye bakalım kim var. Dur bir dakika. Ah bakın çocuk kilidi açık.
Ya adam mı?
Ay çocuk kilidini açık bırakmışım.
Adam mı?
Bir dakika.
Adam mı?
Ah, Cihangir. Kim var orada?
Adam.
Ay kim var orada Cihangir dur. Biraz bakayım geleyim ben.
Adam.
Bekle sen burada tamam mı?
Tamam.
Bekle. Gidip geliyorum. Aa, dur. Aa, burada birileri var galiba. Dur. Cihangir sen camı kapat sakın açma tamam mı?
Adam mı?
Nerede bakayım aşağı biraz bakayım.
Aşağıda.
Aa, şurada dans edeyim birazcık dur. Oo, hava çok güzel Cihangir.
Ya.
Aa, minnettarım Cihangir.
Ben ne yaptım?
Bir dakika ben.
Anne ben ne yapayım?
Bir dakika dur bir dakika. Şuraya da bakacağım bir saniye.
Anne ben de biliyorum.
Şuraya da bir bakayım bekle. Dur şuraya gideceğim bekle. Cihangir karanlıkta kaybolursan beni bul tamam mı?
Tamam.
Bekle gideyim. Aa, kim var burada bakalım.
Cihangir gel gel gel, içeri girelim, içeri girelim Cihangir. Kapat camı. Dur bekle.
Anne.